Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Bugün de sizlere harika bir tarifle geldim. Bugün çiğ börek yapıyoruz. Sevenler buyursun diyorum. Çok güzel oldu. İçi sulu sulu, dışı çıtır çıtır. Kıymet Sultanın Mutfağı bugün sizlere böyle bir tarifle geldi. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçelim. Ben yoğurma kabıma dört su bardağı unumu aldım. Klasik iki yüz milimlik su bardakları. Bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettikten sonra iki bardak klasik bardaklarla yine suyumu ilave ediyorum. Suyumu yavaş yavaş ilave edeceğim. Kontrollü bir şekilde unun kalitesine göre farklılık gösterebilir. Onun için kıvamlı bir hamur elde etmek için suyumuzu yavaş yavaş ilave ederek güzel bir hamur elde edelim. Ben hamurumu yoğurdum. Hemen masamın üzerine aldım. Şöyle orada da eze eze güzel bir yumruklayarak güzel bir hamur elde edelim. Hamurlarımızı ne kadar fazla yoğurursak, ne kadar güzel özleştirirsek hamur işlerinden her zaman için güzel sonuçlar alırız. Hamur işlerinin başlangıç noktası güzel, özlü bir hamur yoğurmaktır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok sert olmayan, çok da yumuşak olmayan bir hamur. Çiğ börek yapacağımız için hamurumuzun biraz sert olması gerekir. Hemen tepsime biraz un serpip e, hamurumu ikiye bölüp bezelere ayıracağım. Sevgili takipçilerim, buraya kadar videomu izlediyseniz her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilginiz varsa bunu da benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Videolarımı beğeniyorsanız sevdiğiniz arkadaşlarla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Ben bezelerime başladım. Bezelerimin büyüklüğü küçük mandalina kadar veya yumurta büyüklüğünden fazla büyük yapmayın ki e, içli börekleri, çiğ börekleriniz çok büyük olmasın. Ben bezelerimi hazırladım. Hemen üzerine temiz bir mutfak bezi kapatıp hamurumu dinlendirmedim. Sadece bezelerimi dinlendiriyorum. Hemen şimdi iç harcına geçelim. dört yüz gram kıymam var. Büyük bir baş soğanı rendeledim.
bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı da karabiberimi ilave ederek, tabi bunun olmazsa olmazı kıymamızın içerisine yarım çay bardağı da su ilave edelim. Harcımızın yumuşak bir harç olması gerekiyor. Böreklerimize kaşıkla sürülecek bir şekilde olması gerektiği için muhakkak ki su katalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elinizde ezilen yumuşacık bir harç hazırladık. Harcımı da hazırladım. Kenara alıp harcımı, dinlenen bezelerimi açmaya başlıyorum. Bezelerimin büyüklüğü bir pasta tabağı kadar. Çok büyük açmayalım arkadaşlar ki görüntüsü de çok bozulmasın böreklerimizin. Böyle daha güzel olduğuna inanıyorum. Sevgili takipçilerim, beni her nerelerden izliyorsanız, hangi il, hangi şehir, hangi ülke bana yazarsanız okuduğumda çok mutlu olacağım. Bilmek istiyorum takipçilerim beni nerelerden, hangi şehirlerden izliyor. Gördüğünüz gibi hamur o kadar güzel dinlenip yumuşadı ki arkadaşlar. Tam kıvamında oldu. Saniyeler içinde açılabiliyor. Ben bezelerimi bitirdim. Bütün bezelerimin üzerine bir yemek kaşığı dolu dolu iç harcımdan koyuyorum. Hemen kaşığımın tersiyle bunları yaydırıyorum. Kıyısına kadar gelmemesine dikkat edin arkadaşlar. Çünkü e, kıyılarını keseceğimiz için taşmasını engelleyelim. Hemen hızlı bir şekilde hemen üzerlerini kapatıp ruletimizle kıyılarını da alalım. Ben diğer yandan tavamı ocağıma aldım. İçerisine bir litre yağımı koydum. Bu tür hamur kızartma işlerimizde ne kadar bol yağda kızartırsak o kadar güzel sonuç alırız. Hemen kestiğimiz börekleri tepsimize alalım. Tavamızın başına geçip kızartmaya başlayalım. Benim yağım kızdı. Hemen böreklerimizi içine atıp harika börekler elde edelim.
Altlarını kontrol edip kızarıp kızarmadığında, biliyorsunuz çiğ börekler çok fazla kızarmaya gelmez. Çok fazla kızartırsak böreklerimiz kuru olur. Kurumaması için tam kıvamında kızardılar. Hemen kızaran böreklerimi bir yandan çıkartıyorum. Yenilerini ilave edelim. Bu esnada arkadaşlar üzerlerine kaşıkla da yağ atabiliriz. Daha çabuk kızarması için, daha güzel kabarması için. Böyle de yaparsanız farklı bir yöntemini de göstermek istedim. İster lokmalarınızda ister çiğ böreklerinde üzerine yağ atıp kaşıkla daha çok kabarmasını sağlayabilirsiniz. Böreklerim tavada çok güzel renk aldılar, kızardılar ama arkadaşlar diğer çekimlerde gördüğünüz gibi terasta yaşadığım için yazın çok açık renkte gözüküyorlar. Aslında çok güzel kızardılar ama ışıktan dolayı çok açık gözüküyor. Siz böreklerimin güzelliğini izlerken ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Allah bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk, bereket nasip etsin. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bildirim zilini açarsanız paylaştığım videolardan ilk önce siz haberdar olacaksınız. Allah'a emanet olun.